Can hocam, Risale-i Nur hareketi kuvveden fiile, yani fikriyattan eyleme geçmiş bir hareket midir? Evet. Risale-i Nur hareketi kuvveden fiile, yani fiiliyattan, fikriyattan eyleme geçmiş bir hareket midir? Birinci hizmet devresi için öyleydi. Yani Süfyan Komitesi'nin İslam'ı tahrip eden, hadislerde geleceği haber verilen o ilhat hareketinin karşısında Bediüzzaman Hazretleri yakın talebeleriyle beraber karşı koydular. İmanı tahkikiyi neşrettiler ve ehli imanı dalaletten kurtarmaya vesile oldular. Bu kuvveden fiile çıkmaydı. Birinci hizmet devresinin kuvveden fiile çıkma hadisesiydi. Bu 1986'ya kadar devam etti. 60 sene. 26'dan 86'ya kadar. Ondan sonra bir devre geldi. Ve gelmesi lazımdı. Aksi halde Risale-i Nur bitmişti. Neydi o? Kuvve-i velayetle ortaya atılan bir kısım nurcular. Sayıları az da olsa bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli bir nurcu grubu. Risale-i Nur talebesi grubu. Bunlar kuvve-i velayetle ortaya atıldılar. Rejimi reddettiler. Rejime kafa tuttular. 28 Şubat'ın oluş sebebi budur. O da bir bil kuvveden bil fiile çıkmaktı. Şimdi burada maalesef söylenecek söz, o birinci hizmet devresinin devresi bittiği halde, yani birinci olarak, birinci mesele olarak, birinci iş olarak bittiği halde onda ısrar edenler aynen çekirdeğin kabuğu gibi kaldılar. Toprakta %80-90'ı çürüdü. Onun içerisinden Aczmendi fışkırdı. Şimdi Aczmendi, Risale-i Nur hareketinin bil kuvveden bil fiile çıkma hadisesidir. Biraz evvelki saydığı özelliklerin hepsi Aczmendi'de var. Hem acizler, hem fakirler, hem azlar, hem dalaletlere karşı mücadele ettikleri halde kuvvetsizler. Aynı vasıflar yalnız Aczmendi'de var. Kim baksa onu anlar. Diğer Nur talebesi kardeşlerimiz O birinci kademeden sonra oturdular. Bizim işimiz hakaik imaniye neşretmek, ehli dalaletten ehli imanı kurtarmaktır dediler. Orada duruyorlar. O da bir iştir. Yani o da bir iştir. Ama matlub olan, Risale-i Nur'un matlub olan işi ikinci hizmet devresi Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatı icra ve tatbik etmektir. Yani onlar orada şimdi statik bir durum aldılar. Onların içerisinden Aczmendi çıktı. Bakalım Aczmendi nereye kadar nasıl gidecek onu bilmiyoruz. Kuvveden fiile önce çıkmıştı, şimdi durdu. Çıkan, onların içinden çıkan Aczmendi şu anda.